Merhaba, ben Gazikent Gençlik Merkezi'nden Medine Gül. Bakanlığımızın Medeniyetimizin Keşfi Kudüs projesi kapsamında iki bin on yedi Şubat ayında bu şerefli makamı ziyaret gerçekleştirme şerefine nail olduk. Ve biz inanan insanlar biliyoruz ki her nimet nispetinde şükrü gerektirir. Döndükten sonra orada yaşadığımız manevi hazzın tadını şükrü olarak nispeten sunabileceğimiz sunumlar halinde gittiğimiz, gördüğümüz, orayı gidip göremeyen bütün gençlere ulaştırmayı kendimize şiar edindik. Bu malum süreçte bu sunumları yapamamanın hüznü içerisindeyken sizlere online olarak bu sunumu yapmaya karar verdik. İlk olarak gezimizden bahsedip daha sonra oradaki hadiselerden, yaşadığımız manevi hazdan bahsetmek. Neresidir Beytül Makdis? Neler hissettik, neler yaşadık biraz bundan bahsedecek olursak. Kudüs bizim ilk kıblemiz, ikinci mescidimiz, üçüncü haremimiz. Kim görmüş olduğumuz Hazreti Davud'un temellerini attığı Hazreti Süleyman'ın Beytül Makdis'i, Hazreti Zekeriya'nın imamlığı, Hazreti Yahya'nın müjdecisi, Hazreti Meryem'in hücresi, Hazreti İsa'nın beşiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı ve birçok günümüze kadar gelmiş evliyaların hayalini kurduğu, düşünü süsleyen bir yer Beytül Makdis. Kıssalardan ufak ufak bahsedeceğim. İlk olarak Allah Hazreti Davud'a bir mabet inşa etmesini söylediğinde mabetin yerini belirlemesini ancak mabeti inşa etmemesini söylemiş. Hazreti Davud ölmeden önce yerine Hazreti oğlu Süleyman'ın geçmesini ve mabeti de inşasını onun yapmasını söylüyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bizlere nakledilmiş bir hadiste anlatılır ki Hazreti Süleyman Allah'tan üç şey diledi ve bu üç şeyi kabul edildi. Nedir onlar ya Resulallah diye sorduklarında birincisi Hazreti Süleyman Allah'tan basiret istedi. İkincisi Hazreti Süleyman Allah'tan hiç kimseye de vermediği mal, mülk, şan, şöhret ve saltanatı vermesini istedi. Üçüncüsü Hazreti Süleyman Allah'tan affı mağfiret istedi. Buna delilin nedir ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki kadın ve bir çocuk Hazreti Süleyman'ın yanına gelip çocuğun kendilerine ait olduğunu ifade ettiler. Tabii şimdiki gibi D N A testi yapmaları mümkün olmadığı için Hazreti Süleyman ikisini de çocuğun birer kolundan tutmalarını söyledi. Ve böylece çocuğu ortadan ikiye kesip çocuğun yarısını bir anneye, diğer yarısını bir anneye vereceğini söyledi. Bunu duyan anne dehşete kapılıp çocuktan vazgeçti. Ve Hazreti Süleyman dedi ki, Yalnızca bir anne merhameti çocuğunun sağ kalması için çocuğundan vazgeçer ve böylece gerçek anneyi tespit etmiş oldu. Bu Hazreti Süleyman'a bahşedilmiş basirettir. İkincisine delilim ise Hazreti Süleyman'ın saltanatı dillere destandır. Bugün bile bizlere delil olmaya devam etmekte. Kuşlara, cinlere, hayvanlara hükmetmiştir. Sadece insanlara değil. İkincisinde delilini de bu şekilde ifade etti. Peki üçüncüsünde delilin nedir ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala buyurdu ki Hazreti Süleyman'ın inşa ettiği mescitte iki rekat huşu ile namaz kılan gelmiş geçmiş günahları affolunacaktır. Allah bizlere de bu şerefleri yaşamayı nasip etsin inşallah.